Yazın beraberinde getirdiği gereksiz gerginlik sebebiyle eminim ki herkes saçma sapan bir sebepten sinirlenmiştir veya direkt kavga çıkarmıştır. Klima kavgası, vantilatör kavgası, soğuk su kavgası, dondurma kavgası, bizim evde her çeşidini görebilirsiniz. Ama bugüne kadar aile evinde ettiğiniz tüm kavgaları unutun. Çünkü anlatacağım daha iyi. Ben çocukken yaz tatilinin en vazgeçilmez şeylerinden birisi sokak oyunlarıydı. O kaotik ve rekabetli ortam herkesi hem terlemeye hem de agresifleştirmeye yönlendirir, bağırıp çağırmamıza neden olurdu. Bir gün yine sokakta oyun oynarken çok yorulmuşum. Bayağı da terledim. Dedim en iyisi eve geçeyim. Eve geldim. Böyle durumlarda benim yaptığım ilk şey buzdolabını açıp soğuk su veya soğuk bir içecek almaktır. Tabii olmadığını bilsem de buzluğu açıp belki annem beni mutlu etmek istemiştir diye dondurma bakarım. Ama maalesef hayal kırıklığına uğrar, tekrar kapatırım. Neyse, klasik soğuk suyumu alıp koltuğa oturdum ama bardağımdaki su hararetimi almayı maalesef ki başaramadı. Kafamı bir çevirdim. Baktım o sırada kardeşim vantilatöre ağzını dayayıp sesler çıkartıyor. Dedim şimdi gitsem onun yanına, desem vantilatörü biraz bana çevir, direkt kavga çıkacak. Eminim. Hiç bulaşmaya değmez. Onun ağlama sesini çekemem dedim. Ama 10 dakika olmadan koltukta durduğum yerde sırılsıklam oldum. Ve ne yapacağımı bilemedim yani, fenalaştım resmen. O sıcağın etkisiyle aklıma bir fikir geldi. Buzdolabında ne varsa boşaltıp buzdolabına girmek. Girdim de hazır annem komşuda olduğundan bunu rahatça yapabilirdim. Biraz oturur sonra çıkar malzemeleri geri dizerim dedim. Bir girdim içeri, kapattım kapısını. Oh, dünya varmış. Oturuyorum, bir yandan soğuk su içiyorum, bir yandan soğuk esiyor. Azıcık dinleneyim diye gözümü kapattım. Lan bir açtım. Bayağı bir uyumuşum. İçerisi de kapkaranlık. Lan itiyorum kapıyı, itiyorum açılmıyor. Sonra aklıma geldi, bizim buzdolabının kapağı ara sıra vakumlanıp sıkışıyordu. Çok da sert vuramıyorum, dolabı devirmekten korkuyorum. Mecbur çaresizce içeriden bağıra bağıra kurtarılmayı bekledim. Donmama ramak kala yüzüme böyle bir ışık vurdu. Baktım annem, kurtarıldığımı anladım. Tam yüzüm gülmek üzereyken annem çatık kaşlarıyla bana baktı, bir çekti içeriden beni. Önce beni çıkarıp ılık suya soktu. Sonra banyoda biraz dövdü. Banyodan çıkınca da ciğerlerim ağrımasın diye sıcak bir çay verdi bana. O sıcak çayı o havada nasıl içtiysem demek ki çok üşümüşüm. Yani kısacası siz siz olun, böyle şeyler yapmayın.